Bazı soruların cevaplanması çok zordur. Kimi zaman imkansız. O nedenle asıl cevaba yaklaşmaya çalışırız. Misal büyük patlamadan önce ne vardı? Büyük patlamayı tetikleyen neydi? Antimadde maddeyi neden yok edemedi? Gibi. Bugün ise buna benzer bir sorunun cevabına olabildiğince yaklaşmaya çalışacağız hep birlikte. Büyük patlama nerede oldu? Yani evrenin olası merkezi neresi? Büyük patlama dendiğinde birçoğumuzun aklına haliyle evrendeki her şeyin bir noktaya sıkıştığı, şu anki evrenimizin belirli bir noktasında bulunan, belirli koordinasyonları olması gereken bir senaryo geliyor. Yani bir nokta varsa, ki öyle düşünüyoruz, bunun da bir yeri olmalı. Bu her ne kadar düşünmesi en kolay model olsa da maalesef doğru değil. Bunun doğru olmadığını da oldukça güvenilir astronomik gözlemlerle biliyoruz. Eğer bu tek nokta modeli doğru olsaydı mesela, bu noktaya doğru baktığımızda haliyle galaksilerin bizden uzaklaştığını, tam tersi yöne baktığımızda ise daha da hızlı uzaklaştığını görürdük. Biz başlangıç noktasına daha yakın olan cisimlerden daha hızlı uzaklaşırken bu noktadan daha uzak olanlar ise bizden daha hızlı uzaklaşırdı. Ama durum böyle değil. Nereye bakarsak bakalım bu uzaklaşma ve genişlemenin her yönde gayet düzenli bir şekilde gerçekleştiğini görüyoruz. Yönden bağımsız bir şekilde daha uzak galaksiler daha hızlı uzaklaşıyor. O gözlemin de iki ayrı anlamı var. Ya dünyamız gerçekten binlerce yıl önce düşünüldüğü gibi evrenin merkezinde yer alıyor ya da başka bir açıklaması var. Ve doğru olanın da bu ikincisi olduğunu düşünüyoruz. Peki bu açıklama ne? İlk olarak gözlemlenebilir evren ile evrenin tamamı arasındaki farkı iyi anlamalıyız. Gözlemlenebilir evren haliyle bizim gözlemlerimize göre şekillenen ve gerçekten merkezinde dünyamızın olduğu bir evren. Yani bir illüzyondan bahsediyoruz. Bir küre gibi tasvir edebileceğimiz bu evrenin de yarıçapını ışık hızı ve evrenin yaşı belirliyor. Işık belirli bir hızda seyahat eder ve bu hızı evrenin yaşı ile çarptığınızda bu kürenin yarıçapını bulursunuz. Evrenin yaşının yaklaşık on dört milyar yıl olduğunu düşündüğümüzde bu yarıçapın on dört milyar ışık yılına yakın olduğu beklenir. Ancak gerçek çok başka. Görünüşe göre gözlemlenebilir evrenin yarıçapı kırk altı milyar ışık yılı civarında. Işık hızı ile evrenin yaşını düşündüğümüzde ciddi bir fark var. Ama bu farkın da bir nedeni var. Evet, evrenimiz sabit değil, genişliyor. Tabii gözlemlenemeyen dahil olmak üzere evrenin tamamını düşündüğümüzde bu sayının çok daha yüksek olduğunu düşünebiliriz. Büyük patlamadan sonra yola çıkan ilk ışıkları çalışan astronomlar da evrenin yarıçapının gördüğümüzün en az beş yüz katı olduğunu düşünüyorlar. Yarıçapı bir kenara bırakıp hacim açısından düşündüğümüzde ise işler daha da çılgınlaşıyor. Evrenin tamamının bizim şu anda çalışabildiğimiz hacmin yüz yirmi beş milyon katı olduğu düşünülüyor. Görebildiklerimizi yüz yirmi beş milyon ile çarpın. Evren gerçekten büyük. Şok ama çok büyük. Bu arada bunun da minimum tahmin olduğunu unutmayalım. Neyi bilmediğimizi bile bilmek çok zor gerçekten. Ama burada şunu sorabiliriz. O zaman evren sonsuz değil. Sayısal açıdan baktığımızda bu hesaplamalar bize bunu düşündürüyor haliyle. Fakat bilim yakınsamalarla ilerlemek zorundadır. Belirli sayılara ihtiyaç duyar. Fakat sayılar algı kapasitemizin dışına çıktığında, ki evren söz konusu olduğunda durum bu, sonsuzluğu düşünmek garip bir şekilde tartışmayı basitleştirebilir. Yani evrenin sonsuz olduğunu düşünelim. Sonsuz olduğunu varsayalım. Bu bilgi burada dursun. Diğer taraftan bildiğimiz şey ise evren genişliyor. Artık o kesin. Yani uzak galaksiler daha da hızlı uzaklaşıyor. Bu çıkarım yanlış değil. O zaman zamanı geriye alırsak görünür evreni de, gözlemlenebilir evreni de, evrenin tamamını da çok çok küçültebiliriz. Ama evrenin sonsuz olduğunu varsaydığımızda bu bazı sorunlar ortaya çıkarıyor. Sonsuzluğu ne kadar küçültürseniz küçültün, sonsuzluğu değiştiremezsiniz. Gözlemlenebilir evreni dilerseniz bir kuark kadar küçültün, tekilliğe sıkıştırın. Bu evrenin o zaman da sonsuz olduğu gerçeğini değiştirmez. O nedenle şu anki bakış açısına göre evet, gözlemlenebilir evren atomik boyutlara sıkışmış durumdaydı. Fakat evrenin kendisi o zaman da sonsuzdu. Daha sonra büyük patlama ile uzay genişledi. Aslında uzay dediğimiz şey o anda ortaya çıktı da diyebiliriz. Uzay, boşluk da büyük patlamanın bir ürünü aslında. Gördüğümüz, içinde bulunduğumuz uzay. Yani büyük patlamayı bir noktanın patlaması olarak değil de uzayın ani ve çok hızlı genişlemesi olarak düşünebiliriz. Fakat sorumuz hala ortada. Nereden başladı bu? Bu olayın merkezi neresi? Buna da biraz algımızı zorlayarak bakmamız lazım. Sonsuzluk temel aldığımız olgu ise ve büyük patlamanın iki boyutlu görüntüsünü önümüze koyup eksenler çizersek bunlar haliyle sonsuzluğa kadar uzanacak. Büyük patlamanın başlangıcını da bu düzlemde istediğiniz yere koyabilirsiniz. İsterseniz gözlemlenebilir evrenin dışında bir yere koyun. Bir şey değişmez. Evrenin her bir noktasını merkezi olarak düşünebiliriz. Yani sonsuzluğun merkezinden bahsetmek ne kadar zorsa evrenin merkezinden bahsetmek de o denli zor. Hem bir yer hem de her yer aslında. Ve aslında bunu siz de belirleyebilirsiniz. İstediğiniz noktayı gösterin. Orasını evrenin merkezi olarak kabul edebiliriz. Hatta biraz daha ileri gidip kendinizi bile evrenin merkezine koyabilirsiniz. Kimse aksini kanıtlayamaz. Peki bu ne anlama geliyor? Yani her bir noktayı evrenin merkezi olarak kabul edebiliyor olmamız. Aslında bu kozmos ile ilişkimizi yeniden belirleyen bir bakış açısı oldu. Hem önemimizi hem de önemsizliğimizi harmanlayan yepyeni bir anlayış. Fakat her ne olursa olsun evren, onu çalışmak, anlamak, anlamaya çalışmak çok heyecanlı. Bu heyecanı birlikte paylaşmaya devam edeceğiz. Bunun için Popular Science Türkiye YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.